Kuşların arasında özellikleriyle bir ayrıcalık kazanmıştır Şahin kuşu. Şahin kuşunun kesin gözleri bulunmalıdır. Her tarafı görer ve özgürce hareket eder. Geniş kanatlarıyla, yoğun tüyleriyle gökyüzüne hakim olur. Sert pencesinde büyük bir güç yatar. Hiçbir zaman yenilmez, uzun yaşar, hür yaşar. Tek olarak hareket eder, sürüler uzaktan gözetir, istediği yere konar, istediği zaman kanatlanır ve gökyüzünü sahne eder. Şahinler hiçbir avcunun toruna girmez. Oyuna gelmez. Dağların başında yuvasını kurar, bulutlarla sohbet eder. Şahinler kendilerini ve ailelerini korurlar. Kimseye yem düşmezler. Şahinler. Ezel Salih'i anlattı. Ama anlatılacak o kadar şeyler vardır ki birkaç dakikaya sığmadı. Millet olunca bir şahin gibi kanatlandı. Gökyüzünü mesken etti. Bir Türkmen şahinidir Ezel Salih. Avcıların hedefi oldu. Tuzaklarına on senesini verdi. Mahkemeye çıkarıldığı zalimlerin hükmüne girdi. Amazından onu davasından hiçbir zaman

Dedim yo vallahi. Mane bela jatdı. Cuma qabasa. Sen necə bela jatdı? Dedim sən ələmə zulm edərik sən bela jatrağın. E siz acə ağaçda ağaçdan bizi vursuz. Biz Allah xatiri üçün dil bu tabaq bak, bak, Josua bak, ya, yazıb Allah. Dir Allah sən onu bizim də işimiz qaldı. Yəni bela bela zalım idilər. Neyse çıktım mahkemeye mahkemede dedi mahami sen dedim ha mahami istedim. Gülüm koştu. Benim hami geldi. Zübasi de yazı, ihtiyar. Ahlinde kitabı, saçı bayaz yazdı. Arapca dedi. Neyse Türkmenca diyeyim sana. Dedi, isterim bu tutkundan ha, en, en fazla ceza hakkında veririz. Ay, bu ne zayıca yani mahamiler de hepsi şeydi, yalan idi. Hı. Bana on yıl verdi. Bilmem Allah dilini döndürdü, on yıl verdi bana. Ne zeder kazan Hı. kaynır bir et tüncüldü, işte ben yedim bir et tüncüldüm. Sen fazla bakılırdın. Tabii, ben ip bakılırdım. Hatta cedim abilerim yanına, Hı. arkadaşlarım yanına. Bir insan hikayesi değil, bir milletin yaşadığı şerefli bir tarihtir gözlerinin içine bakarak bunları duymak bizi de derinden etkiliyordu. Bu uğurda canını önceden kurban vermeye hazır olmuştur. Mutlaka dayanacaktı. Sarsılmaz dağ gibi dimdik duracaktı. 10 yıl alanda sen o sene dedi ki kurtardım mı? Kurtardım tabii. Ölümden kurtardım. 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 Cirende müstemane işte, atlar işte aynen daha gözüm masuk oldu. Mane indirdiler bir arabaya şeydi yazıp Mota Bagdad. Girdim bir işte, sabah dört beş tane de mahmur Bu mahkemede mi indirdiler? Ha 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 mahkemede indirdiler? Bunlar da hapsi işte Arabiler şeyler bu şiar kardeş şehallerden onlar da bizimle andaq ahkam-ı khasse. Kısmı ahkam-ı khasse. Fii Ebû Gureb diyorlar. Ebû Gureb Abu Ebû Gureb cezaya uğrayıb diyor. Tabii tabii Ebû Gureb'in cezaya uğrayıtdı. Ha o siyasi tutuk şeylerdi. yani ağırlaştırılmış ceza o ayrıdı. Sizükünaydı bizimce şey ah ahkam-ı ahkam khassadır bizimce. Şey. Ha. Ya yani bak Sakiler, Arapça derler, ağır cezalar, evi, Aynen. onlara 20 il verirler, cinayet olar 20 verirler, onlar 4 il bitirirler, biz hala bitirmemişiz. Onlar için biraz şurtu var, ee, yazda çıkanlar, işlem ağa, dünya görürler biz ama yok. Siz... Ben 10 il, 10 il ceza dahi görmedim. Yok basma. Ahkam khaslı olanlar. Ha, ben, ya, ben özümü diyemem yani 10 il. Benim abilerim var, mesela arkadaşlarım var. Hacı Celil'di. Bildim. Silah. Silah Ali, Silah Nazar diyorlar özüne. E, ee, ee, azam diyeyim, azamdı. Hapsları. Bunlar hapsları. Cilmil kalanlar. Münir Kafir'i de Allah özünü. Çoban'dı. E, Bunlar hapsi. Cilmil cedde ben ne yabancı? 10 yıldan sonra çıktım, cedani gördüm. Ondan sonra sizi aldılar Cazayevna. Cazayevna. Cazayevna'da yeri aldı. Yeri aldı. Arkadaşlardan orada. Akhir Cazayevna var çünkü arkadaşlarla. E, i̇nsana biraz da şey işkence ederler. Hı. Göz kırmak Göz için. Göz kırmak için. Altta yani bir odaya diyorlar özel mahcer. Mahcer. Mahcer diyorlar hmm. Arapça. Bir oda adı altı adı dörtü. 20-30 tane var içinde. O Parmaklık dar bir yerdi. Tabii tabii. tabii. İçinde de 20-30 tane var. Ha 20-30 tane var. Onlar da bazı işte bak niye diplerdi? Oya dipler, şuya dipler, şuya dipler. Atalar o zaman bir saattir sonra, sonra çıkartırlar. Ama mahkemeden gelen yok. 2 gün, 3 gün koyarlar. Eşittiler bir tane galip Abdülaziz Salih'i, Türkman'dı. Türkman şehidi. İlk sefer kim geldi Mamiye Hanım'a? Ezzedin Efendi. أبو أشرف أو جال أو سنة لون جا محبوس تبي تبي هو نون حانو طوار إيه شو بو شو بو أمنا مخابرات شيء ميتة شيء ور بورسن زغارة ور شيء ور أرخداش شوف إذا ولا هون هذا يرد طالع روزين جال ده ده كم ده عبد الله زين من ختم خاكتهم خاكتهم أصبح جل بختم ترشمان زاديه Dedim buyurun bacı Dedim ne bacı dedi. Dedim ben senin arkadaşı var, kan arkadaşı var. Çakildim, dedim, korkarım bu dilimi Allah. Dedim sen kimsin lan? Dedi korkma korkma. Dedim ben abaşraf derler bana, Azzeddin Duzlavu. Azzeddin Undi, Undavi. Hanı Tumar. Dedi eşitlik dedi sıkardıram seni. Sıkardırırım sana. Her zaman bilmiyorum. Dedim yazıya sıkardırırım. Yani. Dedim valla. Dedi ha sıkardırırım sana inşallah. Valla onun zamanında ona baktım. Haraz geldi bir saatten sonra. Abdülaziz el-Zelil, Abdülaziz el dedim. Ne yapayım? Gül. Valla kalktım. Dedi bu al. bir yastıktan. Yeşil battaniye mi? beyaz. Bir yastıktan. Bu yaptı. Muhammed Zeddin Efendi. Dedim hara abi dedi azapları sana hak olmaz. E ben de korkam bana harap var. Bana ha. şimdi bakıyorum, alam yer, sıkırı bakırlar bana abim var. Man, ben de şey, üzüm bayaz. E, dokuz aydan ben cüneş çiçeri gördüm. <laughs> ne hıyar bilirdim ne adı. Yani zalatalık, ne tamata. Bir şey yok idi, bir vitamin yok idi zanda. Yani elimi böyle tutturdum, böyle anırdı, böyle bayaz. Vitamin kalmıyor zannızda. Hapsilerimiz de böyleydi. Vallahi cet mağına mana atlar, plan yere azedine falan dedi. Buna atın şeye, medreseye. Daha orada mana karşıladılar. Baktuğu senden önce mahkum olan oh. düşman dava. E, de oradaydı. Oradaydılar. Sen de o çervana katıldın. O çervana katıldım. Böylece on yılı orada geçti. On ilu orada geçti. Güzel güzel haçetler, güzel güzel sohbetler. Daha ya dan mənim şey vazibir. Resimler bir kağıt parçası değil. Bir tarihi görsel olarak anlatan bir belgedir. Gururla anlatıyor bize o günleri. Dağ o arkadaşlarıyla aynı mahpushanede yaşadıklarını resimleri arz ederek ifade etmeye çalışıyor ve kanıtlıyor. O resimlerdeki hayat hala devam ediyor tam anlamıyla kafasında yaşıyor. O anları bize teker teker anlatıyor Ezel Salih'in. Sonra bitti, 10 ilde geçti. Evet. Hükmü bitti, hayata çıktı. Hayata çıktım. Hayata, hayata çıkanda ne çıktım yani? Yani ne diğer yani bir... ...bir çeydini koyandığı bir şeye... ...açmak ne kadar çıkar? Evet. Çıkmağımla ya, çıkandım, yani böyle deli ama çıkandan... ...beni Az idim, müftidab idim, bas jetmadım dairemde çita aparım. Aparda mani maskar mı? Sizinle cazy bunlar maskara parda. Parda mani hara maskaraş idim. Maskaraş idim çita verdi. Diye dedi bunu soğuklas şey imanıya. Diye dedi bas bunun adını cihatırım ya siz? Bu sizin siyasiydi, bu ne firardı ne bir şeydi. Bu on yıl bitirip. Kalemden ben de doğmuşum. Beni ciritmediler şeyi. O uşak uşak hepsi firardı bilmem ne. Bir camalı on idi. Yok. Beni yatırdılar akıntılardan. Sabaha kadar. Sen cazı evinden çıktın hala senden vazgeçmiyor. Vazgeçmiyorlar. Askerliğe savuk ettiler. Tabii tabii. Benim doğumun şey olup, tesşarı olup bitip. Vahdem de yanıp hemen Basra'da. Hmm. İmara'da Hem da çul olup duvarda. Tamam. Onda savaş durmuştu. Sadece savaş. İran savaşı. İran Irak savaşı savaş durmuştu. Ben 93'te çıktım. Maaskarım şeylerim hepsi çul oldu. Ne zabıt kalıp ne şeyler kalıp biz adı var. Valla sabah oldu hepsi çıkarttılar. Ben de dediler sen de dur emara cemaatinden ben de durdum. Bana bir baktım, kitablara bakırız abi. Abdül Azel Celil. Dedim, ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne bunlar hapsilerini. Hapsilerini ellerini bağladılar. Münşeye indirdiler, askeri sayarasını. Besmeyeni benim bağlamadılar. Zıbata dedi, o zavut dedi. Maykat ol bundan. Bu onlardan dövücü. Valla ben de en cücüde oturdum. Mühim. İmara yolunda otobüs durdu yemek kalmağa. Bana dedi, ya sen de ben de anladım. Onlar için yemek aldılar. Yemeği ne zevir elleri böyle bağlanıp, her şey selefi verir. Ben de böyle yiyelim, böyle bakırım bu misişenlere. Mühim geldim ben şehrime. Akşam yetiştim. Aynen inzibat yatırdım benim mazgara. Aynen kaleme verdi. Kalem işte orada adımı yazı şey Dedi bu kitabı açmıyorsan illa emir açar. Dedi emir var. Dedi tamam. Dedi bunu da en güzel yere koyarsınız. E, en güzel yer her işte. Hepsi asker vurulup. Ben de kalemde dedim dedim. Ben sana tanımıyorum. Ben mukabaradayım dedi. Biz de mukabaradayız. La E dedim sınıfında. da dedi. Ha biz de sağ olsun. ben sizi tanımıyorum. Felan han, felan al. Dedim, zım martanım ara. Bir arif gəldi. Çox tanandı orada. Mənə girdi içəri, axşam idi, oturmuşam özdə. Mənə baxdı, mənə baxdı özünə. dedim, bulucu dedi. Dedəsən sən lastil ki telefonda aidəm dedim ha. Ha, dedi. 4-5 sene qaldıq. Bəzi təqaad oldu. İşte bəzi ma'uq oldu dedi "bəs mən qalmışam." dedi "həbsi getdi." Bax. Allah af etsin zərin dedim. Oradan sonra səni nə yaptılar? Asker doğubdular. Ya, mən məmtəsir olmuşam. Hı. Sabah oldu amir çağırd məni. Girdim amirin yanına. Kitabımı oxuyub 20-ğımdan sözüb i̇şte isəm bir az şər salama aldım özücün. Kalktı ayağı dolandı böyle. Tokalı açtım ben bile. Kuzakladım ben. Dedi ot. Neydi mesela? Ot. Oturdum. Çay getirdiler. Çay getirdiler. Şimdi onda Amerikan dayraları cetsiz yukarıda. Evet. Bir şey olmuştu. Dozan bir de bu. Kuvvet meselesi. Çorba savaşı. Evet. Kuvvet meselesi. Öz kulağımla eşittim. Üstadım, Böyle başın kaldı diye. Duvur. Duvur kola solakın. Dedim ki ne adı? Amir derim Ne adı mesela? Dedi bak kurru. Kurtarakını bulurdan. Dedim ki böyle deme şey seyidi. Ne seyidi sen kalemi dedi. Hadi sen onu içim sen dedi benim kardeşim edeme dedim ben Rukuni'ydim, idi adında idariye rumadi kalkıyam dedi dedi mani andırda idariye mani cebeye koydular ben difahtaydım hmm. cömde dedim bu rumadi kalkıda dilimi aldı dedi bak bir şey diyeyim sana dedi bu kitabı nuskasını yolladık şeye istihbarat faylaka istihbarat faylak dedi yarın Cahitlerim <visuals> bizim yanımızda tahkik ediyoruz. Hala gene bir de tahkik. Dedi bak bir şey dedim size dedi bunlar. Çafırdılar dedi. Gene sahne tahkik ederler. gene uğralar sahne şey ederler. Dedi şey var o da. Defter kıdma diye. ben, ben size, size çıkmış? Dedi indi icaza veririm sana. Ha? 15 gün. Dedi 15 günde gelmesen bırak. 15 günde yolu tut kaç. Kalma. Aha yemin ederim. Dedim sen ne diyorsun, sen seyidi. Dedi ben sen ederim. Ced dedi. Celmem askere de celmem. Sen o şeyi o tesrih olup bitir. Defter kılma o da ölüm. Kimse sana sormaz. Verdi cezanı. Bes ahval madeni yavuz olsa 1953 doğum san. Ne aksaytar da kimse sana cel vardı hocam. İçese verdim hala. Gettim. Hmm. Gettim. Geldim çayrı bağda da. Eyvah geldim.

Haracı edirem. İzlanırlı tarafı. İzlanırlı. Dillanırlı. Tabii. Dedim kimse şey etmez. Valla bir ay olmuyor. Tu baktım muhtar geldi. Selamun aleyküm, aleyküm aleyküm. Girdi içeriye. Nece sen abdülazel iyi sen sıhhatun azade. İşte ben sana o muhtarı am diyen bilmem tarım sana. Sen filanın babası sen dedi ha. Dedim. On yıl dedi sana görmemişim bu zogu mantaqada atoz var bilmiyorum ne. Bas bir diş zımar sannan. Haftada üç kere sana aparam şeye. Zabıt amir mantaqada razda. Orada imza edersen yani sen buradasın. Buradayım ya çıkmam hiç Baghdad'dan ya size. Yani nece der Arap diye bir şey hisse stekana. Bir daha askerliğe dönmedim. Yok yok yok. Adımı yazdırmadı da. E, Mevladım öyle. Hmm. İndi kadar defter kıdımı mı görse adırem sana, tesirah yoktu içinde. Hmm. olmayayım. Valla da ben bizzat oldum ya. Her yerden arkadaşları orada Rabat Hatun'da, Araba olsun, Turçman olsun. Affedersen oturma bizim yanımızda. Hmm. Korkarız sizin siyasisten. Başımıza da bela atma. Ne Neyse yardım ederiz. Baba yardım etsene. Ben yardım etsin Bıktım canımla. Ciddi misiyeler, ciddi misiyeler. İstirham ciddim çarşıya, canım çağırdı alıp. Dört beş gün kalırsa çarşıda dönersen. çefiluk baba odur. Gelmezse baba odur. Tarık çağırıyor. Oh. Geldim. Bir gün kardeşim geldi yanıma. Haşim. Bana dedi ezel dedi ha dedim ha. Bir arkadaşı var konuşlardı, benim konuşumdu da. da, da. Onu ile suara gelip yani. Ben sizin deydim gelip oldum. Arkadaşı Irak istihbaratındaydı. Irak istihbaratındaydı. <laughs> Bes sen bana hakkı da iyi oğlandı. Beş parmağı bir olmaz. Diyip de sana o kardeşi koy ciyetsin kalmasın. Adı gelip aynen mükabaratı, istihbaratı. Evet. Dedi ki kalmasın. Geldi bana dedi böyle. Geldim Çarşıcı'ya. Evde dedim, dedim ben üzüm daha düz yedir Arkaya dönen döndüm. Bağda'da dönmek yoktu artık. Bağda'da dönmek yoktu. Sınırı da geçerim, sınırı da bakmam. Böyle oldum. Vallahi beni buradan çıkartlar, kaçak. İskender. Erbil'e? Yok, Süleymaniye. Süleymaniye. Erbil'de çok şiddetli varmış. Süleyman'da beni nereden çıkarttılar? Kaçak. İskan'dan çıkarttılar gece. Ayaktan. Bir de <laughs> deneyden adın demem. Söyle. Yetişti kara. Çamçamal. Çamçamal'ın arkasına. Çamçamal'ın arkasına <laughs> dedi daha cid. Ben de Çamçamal'ın sayıtarasına geldim. Dediler, çocuğa dedi, hara geçsin. Dedim, valla dedim, sen cidim Süleyman'ı. <laughs> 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 Havya da cebimde var, havalmadı. Sə hardan gəlibsən? Nəcə gəldin? Dedim vallahi mən dağlardan gəldim. Onlar da tutdular məni, biçərlər. Hı. Dağ xədiləmə. Allahu Allahətə qurban oğlum Allahın cəhəsinə. Bizlər də çürtd var idi. İstedə muaca cəzi cəzi onda. Ha, 88-də çıxan kim çaqqarmayıdı bir çürtd. Cəzi onda bu Ənvər Səfanın də davası var idi, çürtd idi. Nevzat sən qəwədə idi. Diyar, o məsul olub təmsəmalın. Mən o yadımda idi o sizində bizimlə illə cazayında. Faqir oğlan idi. Çıxanda 88-də işdə işte, məsul oldu o ara. Vələ dedim siz niyə siz deyirəm sə məni için vuratıbsan? Dedim, bıraktım, dedim, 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 təməm, deyors, dedim mən 10 illə cazayında qalan. Dedi, "Ox. Dedi, sən çürçov tamam deyəsən arabsan." Dedim, "Vallahi mən arab deyəsəm mən türkmanam, çalışaq axı." Belə məm Allah nəzər axı şeytmanı dedim bilmə məsuldu. Vardır sizin dədə, məni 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 dədə, dədə, də diyardır bizə. Sizdən çıxan deyib çarəm. Cəlalət filan bilməsən. Bax adını verdilə. Adını verdim. Dərsamının hardan tansın? O deyədim bu mənimlə cəzəyə vəndoydu. O deyədi bax deyim sənə. Deydi Quran axsin telefon açarıq ozdan. Çünçürcə deyirəm qavuram yani. Beləcimizə telefon açaraq. Hele deyirsə bunu tanımırıq. Burda səni rəməyə dərarıq. Tamam dedim. Sağ olun. Çünkü da tay telefon var dedi. Telefon açtı. Ben de durmuşum böyle. Ermeni de bağlamıyor. Projozum da bağlamıyor. her şeyi de dedi. Bir tane var böyle dedi. Ha. Koyma onu cetsin oyun bana. indi geldim. Dedi vay vay. Dedi koyma onu dedi. Dedi Ali de sen edecek. Adam geldi. Adam geldi ne geldi? O yüzden selahim memnun. Geldi gelmedi hemen kucakladı beni. Öptü beni. Dedi. Ne de geldin dedim. Malı işte böyle geldim. Onlar boş oldular. Dedi, dedi, dedi bu başımızın taze dedi. Türkmen de Türkmen dedi. Şeydi. Aynen sizin siyasi de benim tacı. Değil miyim? Onu da gitti Apardım hani Süleymani ha. Ben kaldı orada bir fetih. Dedi kalmazsan dedi. Dedi bu cezam ha miyim Dedim kurban. Dedim, makarda dedim yok yok. Dedim ben Süleymani'yi cederim. Bes beni Süleyman'dan mindir şeyi Erbil'e. Erbil'e. Neden az dedim. Cederim orada, orada cemaatim var. Bir insan hikayesi değil. Bir milletin yaşadığı şerefli bir tarihtir. Gözlerinin içine bakarak bunları duymak bizi de derinden etkiliyordu. Sonra siz, sen Birleşmiş Milletler'den iltice hakkı aldın. Aldım. Nereye gitti? Amerika'ya. Amerika. Amerika'ya gitti. Amerika Naksı bu? Cilin bir cünde, benim yani Amerika. 1994'ün Amerika'ya yani uçandım. 1994'ün 3. 4. ayıydı. Böyle. أصدق أمريكا يولاشتو من دمو تغا اشتا فحوصات ممنا ده بيتردو بيتردم بارلما ديدي سانو آدو شيء تخب يوتيكا بير مملكة شوي وار شوي دوجي قصبا ده نيويورك تقريبا أسبوع بسخ ساعات ديدي آدو وارو تخب تمام من دردا مانا تايريا ديدي من أزم تايريا بير منطقة وار adı Seriküz'dü. Seriküz. Dedi Seriküz'de ana sen hakkı olmasın. En mağunen daha seni istikbal ediyorlar. Valla ben de bindim aynı tayaraya. Böyle şey tayarası da diye tayara. Seriküz'de Orada aynı mani istikbal ettiler. Orada mani Yotike'ye. Orada kaldı mı? Orada kaldı. Nence kaldı Yutika'da. orada? Yotika'da takriben 96'ya kadar kaldım. Hı. Sonra? 96'dan sonra gittim şeye. Detroit, Michigan. Hı. Amerika'da kalışı ulancaydı. Takriben 2007'de geldim. Döndü o Irak'a. 11 yıl. Kaldı. 11 yıl. Memleket özlemi, hasratı, kertü. Tabi, tabi. Yani düşende, rejim düşende, seneye ben ben istedim gelim. Biz biraz şeylerim vardı, 2007'de geldim. Çalıştı. Hamdolsun, en mutlu şeyim neydi? Ayağım bastım, öz memleketime. Ee, sizleri gördüm, çok mutlu oldum da. Sağ olsun. Eh, millet sağ olsun. şeyler kanı hiçbir zaman gitmez inşallah. Her ne kadar acı bir geçmişten gelmiş ise de bugün çocuklarıyla torunlarıyla geçinmektedir. İçinde barındırdığı millet ve toprak sevgisini bugün de çocuklarına aşılamaktadır. Yanar bir dağ gibi mücevher fışkıran ezel salihî sönmedi. Sönmez de millet için bir meşale olarak devam edecektir. Hacı 10 yıl ömüründen verdi. Onun yanında mahpusluktan cezayona çıktıktan sonra hala ozgeçilmedi sandan ülkeyi terk etmek mecburiyetine kaldı. Bu geçen bu günlere bu sıkıntılara ki bugün onları yad ederiz biz siz millet olarak evet. evet. Hiçbir pişmanlık oldu sen de ben keşke yapmasaydım, keşke ben de normal hayatıma devam etseydim diye. Hiç düşündü böyle bir şey? Yok. Doğrusu yok. Çünkü benden önce benim evlerim seneye karıştılar, şey ettiler. Ben neyim? Niçin şey Ben de ne mutluydum, ben de özleri taşıcıdaydım. Ezel, Salih'i anlatırken gözlerimin önünde bir milletin yüceliği canlanıyordu. Türkmen milletinin cesur evladları her zaman ölümü gözlerinin önüne alarak zalımlara dur demişlerdir. Bedelini olursa olsun kollarını sıvayıp omuz omuza calladlara meydan okumuştur Türkmen gençleri. Bu mücadele sayesinde Türkmen milleti dimdik ayaküstü durdu ve gençlerin demir bilekleri sayesinde sonsuza dek dimdik duracaklardır. Soy soylusunda gizliden sır saklıdır hamaylısında gizliden sır saklıdır hamaylısında Çakallar önünde kurt yaylasında şahinler yurdundan göçer mi sandın Şahinler yurdundan göçer mi sandım?